Nike giymek caiz mi? Nike ayakkabı veya Nike tişört giymek caiz mi? Şimdi bu Müslümanlarda hüküm açısından değil de vakıa açısından kapalıydı. Yani hükmün cahili özür sahibi olamaz. Ama vakıanın cahili özür sahibidir. Vakıadan habersizdir. Yani bunu küfrü simgelediğinden habersizdir. Yoksa Müslüman küfrün küfür olduğunu bilir. Bu anlamda Nike, evet, ben bir küçük bir yazı yazmıştım. Onu yayınlayacaktık aslında bununla alakalı. Ama bunu buraya nasip oldu. Bir Müslüman bu Nike işaretinin küfrü simgelediğini bilmesi gerekiyor. Bunlar Yunanlılardan türeme, insana şans, uğur, kazanma kabiliyeti verme adına yapılan, hatta futbolculara özellikle bunun tahsis edilmesi tamamen oyunları ve futbolu kazanma içgüdüsüyle, itikatıyla, inancıyla yapılmış bir simgedir. Tanrı ismidir Yunanlılarda. Bunu giymek caiz değildir. Bunu satmak caiz değildir. Buna aracılık etmek caiz değildir. Bunun ister orijinalini, ister imitasyon dedikleri sahtesini hiç fark etmez. İllet şirki teşhir etmektir. Teşhir ediliyorsa, küfrü simgeliyorsa bu caiz değildir. Bunun hiçbir yolu kesinlikle caiz değildir. Malum Tevbe suresi 31. ayetin tefsirini yaparken tefsirine bakarsanız şunu göreceksiniz. Adi içeri girdiğinde küfrü simgeleyen haç vardı. Onu çıkarmasını emretti. Ve alimler küfrü simgeleyen hiçbir şey teşhir edilemez diyor. Bu anlamda Nike giymeyi Müslümanları bu anlamda sakındırıyoruz. Müslümanlar bundan uzak dursun. Kafirler çok da güzel yapmışlar. Yani ayakkabıları da hakikaten çok güzel. Çok rahat. Nefis bunu istiyor ama nice nefsimizin istediği durumlar var. Bu anlamda caiz değil.
Hocam bunu Adidas'ı da içine katabilir miyiz?
Hayır. Adidas'ı veya başka markaları, biz Adidas'ın veya başka markaların küfrü sembol ettiğini bilmiyoruz. Yani şayet Adidas'ın da bir küfrü sembol ettiği, bir inanışı sembol ettiği biliniyorsa, bu vaka açığa çıkarsa bundan da uzak durur Müslüman. Ama biz bilmiyoruz. Yani normalde asıl olan kafirlerin ve Müslümlerin birbirlerine yiyeceklerinin mübah olmasıdır. Şart nedir? Sınır nedir? İslam'a muhalif olmaması. Yani normalde kafirle ticaret yapabilirsin. Kafirin İslam'a uygun olan şeylerini alıp giyebilirsin. Bunda hiçbir beis yok. Küfrü simgelemediği müddetçe. İnşallah.